Tahmin ettiğiniz gibi dostlarım, bugün yarışma da bitmiş. Oo, on bir mi? Yok artık. Bugün sizlerle birlikte on bin kupa oluyoruz. dokuz bin yedi yüz doksan yedi kupamız var. Çok heyecanlı bence. Okey. Oha, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Oha, bu en yavaş açılan şey. Ne bu, Mandy?
Come on, people, get a move on.
Keskin nişancı karakter çıkıyor. Ne? What? What? Ne bu, sen de mi?
Time to show the kids how it's done.
Seni de çıkarttı. Bu da dördüncü, beş, altı, yedi, sekizinci, dokuz, on ve son on bir. Bitti. Oha! doksan dörtte yüz diyor. Sadece birkaç kez altı. Yok artık. Tek altı kez daha açarsak şeytan Fang alacağım. İnanamıyorum. Oho. Ama bugün son günü nasıl yapacağız? Yanlış şeye tıkladım. Abi biz nasıl yapacağız ama? O zaman A iki dört altı. Bir gün on dokuz saat sonra etkinlik bitiyor. İnanamıyorum. Tamam, tek hesaplaşma değil. Her, her e, güvende olmak için üçleme oynayacağım. Abi yok artık ki sadece on maç kazanmak lazım. on maçla birlikte hem yüz kupa alırım. Aa, çok iyi şanslıyım. Okey. Abi koltuğu bekleyemedik. Ya yakın şunu abi. üç kişi için üç güç küpü, güç küpü yetmez. Bize bir on falan lazım. Tamam. Güzel. Şu anda bak böyle takım halinde gidiyoruz ya. O zaman net yendik. Aha Jesse. Öldür abi. Aha Grom. Net öldür abi. Ölmeye hazır ol Grom. Çünkü öldü. Allah aşkına Jesse'ye ulti atmam lazım ya. Aha Jesse. Ya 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 ya.
You just wouldn't listen.
Taretini de öldür.
Şöyle
Rule violation!
Abi, abi, yok artık, inanamıyorum. Abi bu kadar fazla şey yaptım. on altı yükle bir. Şimdi şeytan star hediyemiz iki tane olacak. Bir, iki. Abi inanamıyorum. Bugün ne şanslıyım. Ne geldi? Yok.
I'm sugar and spice.
Üç yeni karakter ne? Abi bende destansı kalmayacak, yemin ediyorum.
Gloves are off!
Em, Mandy Piper.
Oh, too bad.
Abi ciddi olamazsın. O zaman bir saniye. O zaman burada Colette, Belle ve Bonnie yoktu. Bir tek Grom var.
Don't forget the milk.
Okey. Gayet güzel. Aa, çok mutluyum. Üç yeni kar.
Sugar Rush Crush! Uh, Sugar Blast!
I'm sugar and spice. Oh,
All right, Jammers, let's do it. It's a knockout.
Hepsi beş seviye. Ben ilk bir e, Mandy'yim.
Be my special candy. <laughs>
Bu kostüm güzelmiş.
One taste is all it takes.
Güzel. Ama üçlü değildi ya. Tekti. Sonuçta hep botlar gelecek. İşimiz basit olacak. Üç yeni destans karakter. Vallahi destans sırasında tamamlayacağız. Gizemli sırasında efsanevi de artık bütün karakterlere ulaşacağız resmen. Ateş. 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 Mandy güzel mi? Ama e, yani Mandy inanılmaz ben diyebilirim. Ama bunların hepsi bot. Yani bir şey yok. Ama takım arkadaşlarım da bot. İşte o biraz sıkıntı. Ya abi. Ya illa ki biri öldürüyor ya. Aa, abi sen öldürme işte Allah aşkına. Öleceksin sen. Abi kalkanı olan kişiye vurmaya çalışıyorum.
Lollipop drop!
Tabii ki bot ama oynamayacağım ben.
Free candy!
Ya ben direkt teke gireceğim. Ben zaten her maç yeneceğim için botlar sayesinde bir problem yok. Arkadaşlar yorumlara şunu yazın.
We'll get a move on.
Ben şimdi size bir soru soruyorum, cevap verin. Sizce Brawl Stars'da her maç kazandığımızda bir kupa alsaydık o zaman mak gelebileceğimiz maksimum kupa sayısı kaç olurdu? Hani şu anda yüz bin ya. O kaç olurdu? Onu soruyorum.
Suck on that!
Benim fikrim on bin. Ama on bine gelebilmek için on bin maç yapmak gerekiyor. on bin maç inanılmaz
Where's Chester when I need him?
O zaman Hayra ona gelir miydi? Bence gelemezdi. O yüzden. Atla. Aha. Come on people, get a move on like this, like this, like this, like this.
Caramel!
Tekrar
Candy store!
Arkadaşlar nihayet yüz tane, e, yüz tane e, şeytan star hediyesi açarak şeytan Fang'i alacağız.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Ya Poco, Allah aşkına sen kimsin ya? Adam ol.
Gumballs!
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Atladım ortaya. Pikachu, Pikachu. Aha, Kolçuk merhaba. Ölmeye hazırlan.
Sugar
El Primo. El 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 Primo. P P Primo. El P El P El Primo.
Mean like a jelly bean.
Ultimi şimdi ben bir yapıştırmam lazım. Ama kime? Abi yanlış yaptık. Hata yaptık.
Mean like a jelly bean. What caramel?
Bak sen kimsin ya? Allah. Ben seni şimdi yakmaz mıyım ama? Görmediğimi sanıyor.
Sweet and sour. Taste my
Aman. Oho, bota yenildik. Neyse, yedi. Evet. Evet. Ah.
Nani de kötü karakter değil bu arada. Ha. kırk yedi savaşçımız oldu arkadaşlar. üç savaşçı daha aldık. Ben bir Sam'i deneyeceğim.
Sucker punch! All right, Jabbers, let's do it!
Sam'in bayağı fazla kostüm varmış ama bence Sam'in en iyi kostümü bu mu?
Gloves are off!
Bence Yeti Sam.
Turns out the boat that they took wasn't too good. At least if...
Hadi başlayalım. Okey tamam. Şimdi yapmamız gereken bir sürü kişi öldüreceğiz işte.
All right, Jabbers, let's do it!
Aa, bu kadar mı ateş verebiliyor?
Uppercut! Get up, Jabbers!
O ne yapıyor şimdi o çanta? Hiç çok merak ettim.
Uppercut!
Yani sen biraz yani. Ama bence bunu öldürülebilecek kadar yok.
Oh, feeling groggy.
Oho. Güzelmiş. Anında süper oldu.
Get up, Jabbers!
Elima. Senden ultimi geri aldım.
Counterpunch!
Ay bota yanlış yaptım. Neyse tekrar gireyim. beş maç daha yaparsak diğer şeytan star hediyemizi de alıyorum. Ve nihayet işte onu
Playtime's over, kids.
O şeytan fang almayı çok istiyorum. Bu yüzden sana böyle sana bir yapıştırırım böyle. Ondan sonra sakat olursun.
Saved by the bell.
Sen de şöyle sakat ol.
Counterpunch!
Sakat. Ha. Az sonra ultim anında dolacak ama siz bilmiyorsunuz tabii. Ultimi hemen doldurmayı ben şu tarada yapayım.
Winner, winner, chicken dinner. Sucker punch!
Gerçi boşuna yaptım.
Check!
Bir şey yapamıyorlar. Deli gibi oynuyorum.
Champion!
Yani bunların hepsi robot olduğu için, yani bot olduğu için sıkıntı yok. Botlar insan değil. İnsan olmayanlar oynamıyor, oynayamaz.
All right, Jabbers, let's do it!
Yani oynam. Ultim nasıl dolu başladı? Ultim dolu başladım. Yok artık.
İnat ediyorsun değil mi Gaz? Gaz inat edersen sen ben de seni böyle öldürürüm.
Oh, feeling groggy.
Bak tamam. Çok kolay öldürdüm. Neden? Çünkü ölmek istedim. Neden? Çünkü ölmek istedim. Neden? Nedenini nereden bileyim ben?
Undefeated brawler. You're having a laugh. <laughs>
Öldü, öldü. Hey, alanım mı genişledi benim? Vurma alanı. Ha, galiba ultisi alan geliştiriyor. Aa, o sırada ben Gin'i de öldürdüm. Gene. Gene gene gene.
Undefeated brawler.
Dur bakayım, aldık mı?
All right, Jabbers, let's do it.
Alamadık. Ama üç zafer, bir zafer daha lazım bize. Çok mutluyum. Hadi bir de Piper'la oynayalım.
Oh, too bad.
Piper'ın bende bu kostümü var. Aa, ben Piper'ın şu kostümünü beğenmiyorum o kadar. Hadi tamam güzel ama ben Piper'ın en kötü kostümü bence bu ya.
Give me some sugar.
Bu ne? Alcık bu.
This ain't my first rodeo.
<clears throat>
This ain't my first rodeo.
Vallahi aşkına bunlar bot ya.
Oh, my stars.
Ya Piper, nefret ediyorum şu an senden ya.
Give me some sugar.
Şu anda Piper'dan iğreniyorum.
Sam's Hammer.
Sam'i sevdim ama en çok Mandy.
Uh, sugar my candy! Not.
Arkadaşlar melek star hediyesi mi şeytan star hediyesi mi diye sorarsanız yüzde yüz melek derim.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Ayrıca ben çok Fang seven bir karakterim yani. O yüzden Fang'e şeytan Fang almak benim için çok iyi bir şey.
No special candy for you. <laughs> Melted!
Ya kahretsin. Ya boş boş ulti kullandı. Abi bu botların savaşını çok merak ediyorum ben.
Sweet like candy!
It's Brawl Talk.
Not.
Arkadaşlar dün Onur Bilge'nin canlı yayını vardı. İzlemediyseniz o canlı yayında izleyebilirsiniz. Brawl Stars canlı yayınıydı. Aa, kutu yok. Ah.
Ah, mermi doldurdu. Ateş. Oley.
Mean like a jelly bean.
Finx'e de ateş. Şimdi ise buradan zıpla. Ultimi de nereye bassam?
I'm one tough cookie.
Aha orada.
For a lifesaver!
beş bin altı yüz mü yok artık.
Mean like a jelly bean.
Aha işte bu. Brawl Stars hediyesine özel bana bir şey ver. İşte bu. Oy!
Okay, challenge accepted.
Ama gereken Fang. Bir şey diyeceğim.
Free refills on Foot Punch.
Yeni kostümü de aldık. Burada gözüküyor zaten ama. Anlamadığım hala bir soru var. Neden bunu açamıyorum buraya şu anda kullanılamıyor. Çok garip. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Şeytan Star hediyelerini açmamı beğendiyseniz yoruma yazın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Yayını kapamak neden zor ya? Çok zor.